Ne burası?
Senin süre yarası gibi ters duruyor ağaçlar.
Ot.
Yo, bir şey asmışlar buraya.
Yaprak. Kimse var ama. Aa, merdiven var. Merdiven V şeklinde. Oo kapı, oo kapı çok iyi lan.
Video mu foto mu?
Video çek, videoya ekler. Sığmıyor mu şu an? Komik olur.
İki açı olur.
Ha. Ama gerçekten sığmıyorum şu an. <laughs> Dur.
Ha daha. Bayağı uzun değil sanırım. Uzun da değilmiş lan zaten.
Aa, çizme var. Hataş yakmalık yer var. Bir tane daha hataş yakmalık yer var.
Burada çengel var.
Daha fazla ışık gerekiyor. Flash yardımcı olabilir. Yok canım sen. Bu ne? Çömlek. Altında falan bir şey var mı? Ha, hiçbir şey yok ki tabii.
Ne gidelim hadi.
Tamam.
Gel. Aa!
Tamam gidelim.
Şimdi arabaya geldik. Araba plakası düşmüş. Geldiğimiz yola bak. <laughs> Bir 30 kilometre falan geri gideceğiz plaka arabaya şimdi.
Aa, havuz var lan.
Havuz mu lan? Egeli kardeşim benim. Ayaklarım çok kötü kayıyor. Ben şuradan yürüyebilir miyim?
İstediğin gibi.
Bayağı kayıyor orada.
Önün gel.
Ya ben mayomu getirmedim.
Bir daha gelebiliriz buraya sanki. Ne diyorsun?
Kanka daha yaz gelinir ya.
Tabii canım.
Burada ölürüm ben şu an girip. Görüyorum.
Aman düşme kardeşim.
Ahmet ofa bas.
Keşke ben lastiklerimi değiştirseydim ya. Of.
Güzel de. Mağara ne taraftaydı?
O öbür tarafta dolaşan dedim ya. İyi ki de demişim oğlum, baksana.
Temizliyorlar. Oradan suyu bura basıyorlar. Buradan giden devir daim oluyor. En son arkadan gidiyor. Bunun arkadan mağaradan. Bin bir gece bir gece masalı var ya.
He.
Burada çekilmiş. Fena değil ama biraz var rüzgar.
Çok rüzgar olmaz. Sağdan çıkak mı?
Çıkak rampada yapmışlar.
Kaymadan.
Bunun üstünde kaymıyor da şunda kayıyor.
Ha?
Bu zeminde kayıyor da.
Ha.
Bu zaten yürüyüş zemini galiba.
Yürü yürü. Merdiven nerede? Kadın gibi biz de yatabiliyoruz mu içine? Filmdeki, dizideki.
Ha o yatıyor muydu?
He, suyun içine yatıyor, içine giriyor.
Sıcak diye biliyorum onu. Orhan. Orhan.
Yazıları bir okuyorum.
Orhan.
Sağda mağara.
İşte. Ne haber? Kuyruk sallıyor.
Saat 1.30.
Gürültü, çocuklar, aileler. Tamam.
Sen oradasın ya.
Dayım.
Asıl ben bu tarafta oğlum.
Hayır, mağaranın kendisi gözüküyor burada da.
<laughs> Bir garip oldun değil mi?
Allah.
Ha?
Düşeceğim sandım lan.
Bir garip olmadın mı?
Oğlum buhar çık.
Daha aşağıda ayarlaman lazım gibi ama. Yine değişecek ya.
Okey.
Geldi.
Şu tarafı da çekeyim.
Basamak araları yüksek, şey çok dikkat et.
Ah.
Bu neymiş ya? Bunlardan da.
Buraya keşke ışıkla gelseydik ama.
Genel olarak düşünüyorum. Bakarız ya. Seni biraz exposure yoracak bugün belli ki.
Sıkıntı yok.
Değer ama değil mi? Çok iyi görünüyor. Herkes sağa gidiyor. Bir sola gider mi önce?
Gidelim ya.
Babam marjinal.
Şunu otomatiğe alacağım.
Neden bu kadar berrak bu su?
Terraformasyon olmuş.
Burak. Bu kadar kötü kokuyor. Neden bu kadar berrak? Hadi ya.
Her bitki osurur ya.
Şey, uygulamadan çıktın mı?
Uygulamadan çıktım.
Sıcak galiba.
Bayağı sıcak ya.
Ben niye korkuyorum?
Biraz korkunç.
Sağ tarafa baksana.
Zindan. Çok kötü kokuyor ya. Kafama çarpacağım, çok yakın. Çok berrak bir su akıyor burada.
Işık çok iyi ya.
Ha. Burası gökyüzü. Oğlum çok büyük ve çok güzel bir yer burası.
Ne?
Çok büyük ve çok güzel bir yer burası. Ben bu kadar büyük beklemiyordum burayı.
Ben geri çıkan bir şey gitmiştim şimdi.
Güzel. Islandı bayağı ya. Arabada kurur, sıkıntı yok.
Ya hayır, ilerisi daha şey görmedin sen de. Baksana.
Bayağı buhar dolu bura. Ve temiz de buharı.
Ha, bu su Allah Allah.
Şu ışığın yanındaki buhara bak. Şurada da devamı var. Mağaranın ama
Çok da olay yokmuş. Çok <laughs> öyle değil tabii de.
ben bayağı beğendim.
Hani şey değil.
Ben çok beğendim.
İkiye ayrılıyordu ya.
Bu arada bir şey diyeceğim.
Ha.
Kaydı kapatıp bir tur daha atabilir miyiz?
Atan özünü yok mu?
Ben ekrandan baktım full. <laughs>
Derin değil o kadar ya.
Ama bir 30 santim var şurası mesela, şura.
30 yoksa da 20 garanti.
Değil mi? Işık var diye yosun olmuş etrafında. Oğlum bu inanılmaz güzel bir şeymiş lan.
Ha?
Ben burayı çok beğendim.
4 video var, 5'inde bayağı iyi diyor.
<laughs> Su dalgalanıyor.
Ayaklarım küp küp küp. Hiç yok değil. Cengiz Cengiz yerde var ya. Ha buraya ne?
Efendim? Aa, tam burada.
Ne?
Su tam burada.
Bir şey yok.
Onu ben yakından aldım az önce. Sarkıtlara bak.
Yani burası gittiğimiz yer aynı yer.
Hı hı.
İnsanların tersine gitmemiz iyi olmuş çünkü kalabalığa denk gelmemiş olduk.
Evet. Ha? Anlamadım.
Aşağıda fotoğraf çekiliyor abiler, biliyor musun?
Hı hı.
Şeyle, arka kameradan.
Hı hı.
Ben de buradan baktım abi açılıyor. <laughs>
Oo, soğuk geldi. Aa, şurayı çekmedim. Çektim ben onu.
Ne yok, sen burayı çektin. Galiba. Aa.
Oo, basınçlı bir buhar geliyor buradan.
Oha.
Esiyor baya.
Umarım değişik bir taş var lan.
Bakayım. Pardon, o ne? Dikine sarkıtlar var suyun içinde. Dikitler yani. <laughs>
Öyle mi geçiyor?
Evet.
Dikit.
Dikit yukarıdan aşağı olan mıydı? O sarkıt ya.
O sarkıt lan.
Bu dikit işte.
O sarkıt.
Şurada ya bulutlar yere değmeye çalışıyor.
Değiyor bu arada ilerideki ağaçlara bakarsak.
<laughs> Evet. Buraya yazın gelinir ama.
Yazın evet. Aa, Orhan'la kavga ediyor.
Orhanlar oynuyor ya onlar.
Oturuyor şimdi 40. katta. Uyumam geceleri erken saatte. Nasıl yapıyorum bakmadan saate. Milyon liralar veriyorum sahne.
Sahne, sahne, sahne. Kelebeğim bağlı pantera. Dönüş mü kaçırdım?
Hangi şehre gidiyoruz?
Ali Kurt'a gidiyor.
Orhan her az daha gidiyorduk Ankara'ya ya.
Vallahi Ankara'yı bulacakmışız.
<laughs>
Uşak tabelasını gördün, diğerini görmedin mi sen orada?
Sonrasını görmedim bir daha Uşak.
Ah be. Okey, Uşak yoluna dönünce devam ederiz videoya.
Yoksa bu aniden uyanamazsam ellerim titredi karalamaktan. Kardeşlerim bekliyor benden neyime sağ ol bu işledim iplik. Bugün akışı yine gelme. Peki geçti mi benden?
Numara değil mi?
Benzinlik dışında hiçbir şey yok.
Migrenin alsana.
Değil mi?
Migrenin.
Hala dıkı dık. Çok yoruldum. 45.
Bir saniye. 8 saat 33 dakikadır araba kullanıyorum. Yani yasal olarak mola vermem gerekiyor 40 dakika.
Tamam, istiyorsan dedim çek şuraya.
Yok lan, eve gideceğiz, oynayacağız daha. <laughs> Tıkı tıkı tıkı.
<laughs> Kafam.
USB ile mi açacağım oğlum ben bunu?
Şey bende var ya, gazık gibi çakmak getir. Şuna baksana. <laughs> Piyade tüfeği gibi çakmağın boyutuna bak.
Bak Adem mi sessiz mi çıksın?
Yok, seçebiliyor muyuz?
Oo.
Arabayı sür, telefona bakma, ben bakarım abi. Tutamıyorum, telefonu tutamıyorum. 35 kilometremiz kaldı. Uşak il sınırına yaklaştık. Her yer kar oldu.
İl sınırını geçtik.
İl sınırını <laughs> geçtik. Uşak'a yani il olarak girdik de merkeze 35 kilometremiz var. Kar kendini göstermeye başladı. A Haber bülteninden ben.
Yağmur yağıyor ama.
Ya yok.
Yağmur yağıyor.
Burada yağmur yağıyor. Annemden aldığım bilgilere dayanarak evet anne sana bağlanıyoruz. <laughs> Annem dedi ki çok yağıyormuş merkezde. Bakacağız şimdi gidince. Yani şimdi dediğim bir şuradan bakalım 31 dakika sonra kadar. <laughs> Uşak'a geldik şimdi. Hatta benim eve geldik. Mustafa burada bir sigara içip dağılacağız.
Belim tutulmuş gibi bir şey olmuş.
Baya ince yağıyor şu an, gözükmüyor, çok az gözüküyor.
Oğlum bizim fark güzelmiş.
Geldik, evdeyiz. Kar yağıyor. Az yağıyor ama şöyle göstereyim.
Bence yağmur.
Öyle. Kar kar.